Evet, benim için çok önemli olan özelliklerden, entegrasyonlardan bir tanesine geldik. Biliyorsunuz, bazılarınız biliyor. <laughs> Daha önce izlediyseniz bir videomu biliyorsunuzdur diye biliyorsunuz diyorum. Canva onaylı bir uzmanım ve Canva'nın Türkiye'deki topluluk elçilerinden bir tanesiyim. Aynı zamanda Google'ın dijital beceriler elçisiyim ve Google sertifikalı bir eğitmenim. Yani bu iki araç benim için çok ama çok önemliler. Ekim ayı itibariyle artık ikisi birlikte entegre bir şekilde çalışabilecekler. Bu da Ekim ayında yayınlanan en önemli özelliklerden bir tanesi. Canva'nın içerisinde uygulamalar var. Aynı zamanda Google'ın araçlarının içerisinde uygulamalar var. Google'da e-tablo, dokümanlar, takvimler kullanırken sağ tarafta bakın burada uygulamalar vardır. Buraya farklı uygulamalar ekleyebilirsiniz. İşte bunların içerisine Canva tarafından yapılmış bir uygulama daha katılmış oldu. Güvenli çünkü Canva tarafından yapılmış durumda. Bende kaldır yazıyor çünkü ekli, sizde ekle yazacak. Ekleyebilirsiniz. Sahibinin Canva olduğundan emin olun çünkü büyük bir ihtimalle Canva gibi okunan başka uygulamalarda ekleyeceklerdir. Güvenlik açısından bunu kontrol etmek çok ama çok önemli. Şimdi bakın Canva aracı burada. Tıkladığım zaman ben artık Canva'ya gitmeden, bir link kopyalamadan takvimler üzerinden Canva ile çalışabiliyorum. Örnek göstereyim. Mesela ayın 25'ine bir şey ekleyelim. Ayın 25'ine bir mesela ne ekleyelim? İşte Cumhuriyet Bayramı tasarımı yapmamız gerekiyor ekiple. Bunu ekleyelim. Öyle olsun. Davetleri vesaire bir Google Meet ekleyelim hatta. Bakın burada açıklama kısmına geliyoruz. Dosya ekle dediğimizde bakın burada bir seçenek var. Add Canva Design to Event diyor. Yani bir Canva tasarımını etkinliğe ekle diyor. Seçtiğim zaman direkt nereye gidecek? Bakın benim tasarımlarımın içerisine gitti. <laughs> Bunlardan bir tanesini eklemek istiyorsam ben eğer hangisini ekleyelim? Şunu ekleyelim mesela. Bu tasarım buraya eklendi efendim. Bunu da birileriyle paylaştıysam eğer onlar buradaki etkinliğin içerisinde Canva tasarımını kolayca görüp <laughs> kullanabilirler. Artık ne bağlantısı olarak ayarladıysanız. Onlar sizin ekip arkadaşınızsa. Bu Google takvimler için geçerli. Mesela onun haricinde bir tane Google e-tablolar açalım. Google'ın Drive'ında çok güzel çalışıyor bu arada. Bütün Canva tasarımlarınızı Drive'ınız üzerinden ulaşılabilir hale getiriyor. Her şeye orada ulaşabiliyorsunuz.
Bakın bir tablo açtım. Bildiğimiz bir Google e-tablosu, bir Excel dosyası gibi düşünün. Sağ tarafta Canva işareti var. Bunu tıklayıp bu dosyanın içerisine bir Canva linki yapıştıracak olursam, mesela şunun linkini hemen alayım buradan. Şuradan herkese açık görüntüleme linki alayım. Canva ile ilgili herhangi bir link olabilir. Bunu buraya yapıştırdığımda bunu doğrudan bir smart bağlantıya çeviriyor ve Canva bağlantılarına çok daha kolay ulaşmamızı sağlıyor. Şimdi bu o kadar yeni ki nasıl kullanıldığıyla alakalı çok fazla test yaptım ama hepsini anlatamayacağım. Çünkü kafamda oturtamadığım şeyler de var. Yanlış bir şey de anlatmak istemem. Ama başka bir zaman tek tek tüm ürünlerin hangisiyle nasıl çalıştığını size anlatacağım. Drive'da nasıl çalışıyor, dokümanlarda nasıl çalışıyor, slaytlarda nasıl çalışıyor. Takvimleri gördünüz. E-tabloyu gösterdim. Diğerlerini de bu şekilde size tek tek mutlaka anlatacağım. Daha yorum bile yok altında. Canva ile Google artık birlikte çalışıyorlar. Daha sade bir teknolojik kullanımı yakalayabilmemiz için oldukça önemli.